Selam herkese, ben Nir. Minecraft Survival'ın otuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde keşif yapacağız söz verdiğim üzere. Şimdi keşif bölümümüz nasıl olacak? Şimdi biliyorsunuz bir yirmide pek çok şey eklendi. Biraz yakınlaştık, dur biraz uzaklaşalım. bir yirmide pek çok şey eklendi biliyorsunuz. Ve bu bir yirmide eklenen şeylerle güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Keşife çıkacağız, gezeceğiz, dolaşacağız, arayacağız. Deve bulmayı düşünüyorum. Belki birkaç zırh şeyi bulabilirsem, e, bu zırh işlemesi bulabilirsem o da çok hoş olur. Ya biz önümüzdeki birkaç bölüm maceraya ayıracağım. E, ondan sonra başka ne bulabiliriz? Deve bulacağız, onu söyledim. Birkaç bir şey daha gezeriz. E, ve eğer açıkta bir yerden, bir mağaranın içinden gelirsek belki bir e, antik şehir bile görebiliriz. Bakalım ne bulacağımızı bilmiyorum. Belki bir mansion buluruz. Yani mansion bulursak çok iyi olur. Yani bakalım ne bulabileceğiz. Dediğim gibi amacım bunlar. bir yirmideki, bir yirmide gelen şeyleri bulmaya çalışacağız. Bir de cherry grove biyomu olabilir. Bakın kiraz ağaçları bulursak o da çok güzel olur. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak burada bir köy buldum ve daha sonrasında çok da oraya bir şey bakmadan buraya geldim ve burada kaplumbağa doğma alanı buldum. Ama orada da çok beklemedim ve bir an önce yoluma devam ettim. <laughs> Bir köy daha buldum ama burada da çok bakınmadan, yani artık ilerlediğimiz için bayağı köylere çok ihtiyacımız olmuyor. O yüzden bol bol gezinmeye devam ediyorum. Böyle buzların olduğu bir alan buldum. Koordinatlarını falan aldım buranın. Ya bir de kanadım kırılmış bakın. He. Buradan biraz X P toplayıp kanadımı hemen birazcık da olsa tamir ettim. Ve yoluma devam ediyorum. Burada birkaç maden buldum. Hani alayım dedim. Ore sonuçta. Gece biraz daha uçtuktan sonra hemen bir ağacın yaprağının üzerinde uyudum. Ve daha sonra buradaki Meadow biyomunun ekran görüntüsünü aldım. Tekrar F üçümü açıp daha sonra ise muazzam shader'la <laughs> beraber yoluma devam ettim. Bazı mağaralar gördüm, içlerine girdim çıktım falan. Böyle podcast tarzı güzel oldu aslında. Sonra seslendiriyorum. Eğlenceli oluyor böyle. Bakalım daha sonra... Ha evet, burada bir iglo bulmuştum ve iglonun altına girdim. Ama orada da bir artık işime yarayacak bir şey yok. Eskiden olsa işime yarardı. Orada bir tane golden apple bulup aldım onu sadece ve sonra yoluma devam ettim. Ve burada bir batık gemi buldum. Smithing template'imizde, ilk smithing template'imizi ise burada bulduk.
Daha sonra buna benzer bir bataktan bir tane daha buldum. Ve bir daha hiç bulamadım. İkisi de aynı tipti. Burada ise bir mangrove bataklığı ve yağmur ormanını bir arada buldum. Oranın da koordinatını aldım. Zaten videonun sonunda ben videonun çıkışını anlatırken siz onların resimlerini göreceksiniz. Bir Ice Spikes biyomu buldum burada. Ya bilgisayarım kastığı için de chunklar ne kadar yavaş yükleniyor bakın. O yüzden ekran görüntüsü almak yerine böyle replay modla kayıt alıyorum. Yine burada bir yerde durmuşum. Yine yoluma devam ediyorum. Bir savana biyomu buldum, burada bulduk. Bir yağmur ormanı biyomu daha. Şu karşıdaki mağara çok hoşuma gitmişti. Hemen burada bir de uyuduk. Bir mesa biyomunun içinden geçiyoruz. Gayet de büyük bir biyommuş bu arada. Şöyle birkaç blok kırıp bir yukarıdan bakacağım buraya. otuz iki chunk açıyorum bakmak için. Normalde on chunk'ta oynuyorum. otuz iki chunk açıyorum bakmak için. Tabii siz onu <laughs> göremediniz. Etrafıma şöyle baktıktan sonra yoluma devam ediyorum. Bulduğum pek çok okyanusun üstünden geçtim ve bulduğum okyanus tapınaklarının da tamamının şeyini aldım. Burada yine yukarı çıkıyorum etrafa bakabilmek için. Şöyle bayağı bir çıktım. Bakın. Büyük bir alanı görüyorum. Sonra chunk'ı hemen ona geri indirdim. Ne kadar küçüldü alan bakın. Daha sonra ise yoluma devam ediyorum. Burada bayağı büyük bir bambu ormanı buldum ve onun koordinatlarını da aldım. Daha sonra ise daha sonra deyip duruyorum bu arada, onu fark ettim. Şimdi de bir çöle geldim ve burada ilk devemizi buldum. Onu biraz besledim ve silinmemesi umuduyla onu buraya kapattım. Büyük ihtimalle silindi bu. Ben de yoluma devam ettim. Bir içinde hiçbir şey bulamadığım bir çöl tapınağından sonra burada bir tane daha buldum. Ama ondan önce bu köye geldim. Ve önceki tapınakta sadece eğer bulmuştum. Bu sayede buradaki, bu köydeki bulunan deveyi aldım ve biraz sürdüm. Sonra onu buraya getirdim. Ve üstünde eğerim duracak bir şekilde onu buraya park ettim. Böylece silinmeyecektir ben çanka temizlemediğim sürece. Onu bir gün buradan almaya geleceğim. Yine aşağı iniyoruz. Burada bir alan buldum. Yine hiçbir şey çıkmayınca sinirlendim. Ve bastım kaçtım. Bu sırada gece oldu. Şöyle. Ben de aşağıda uyudum. Hemen burada bir karakol bulmuşum. Yağmacı karakolu. Ama ondan da hiçbir şey çıkmadı. Zaten yanında lav olduğu için yanıyordu. Burada biraz savaştım. Ama hiçbir işe yaramadı savaşım. İçerideki sandığa baktığımda ise orada hiçbir şey bulamadım. Zaten yok olmaya yüz tutmuş bir yerdi burası.
Tekrar kocaman bir savanların içinden geçtikten sonra bir uçuş serüveni daha bizi bekliyor. Uzun bir uçuş serüveni. Şurada bir Meadow biyomu buldum ve onun da ekran görüntüsünü aldım. Çölümde devam ediyorum şu anda. Ama çöl diyorum. Tundra biyomunda. Daha sonra orası da bitti derken bir tanesi daha başlamış. Şöyle yine yüksek bir yere geldim ve buradan yine etrafımı bir kolaçan edeceğim. Şöyle bir bakıyorum yine etrafıma. Bayağı büyük bir alan açılıyor yine çarklarla. Akşam olduğu için pek göremediniz ama. Evet, şu, şu şekilde bayağı büyük bir alanmış gerçekten de. Sonra tekrar on çanka düşürüp hop yoluma devam ediyorum. Bir bataklık bulmuşum burada. Bayağı büyük bir bataklıkmış bu arada. Ha, burada bir trail ruin buldum bu arada. Tekrar bir kesintiye uğradık. Ve ben trail ruin buldum ama yani yanımda ne fırçam ya da başka bir şeyim olduğu için hiçbir işe yaramadı. Onun da avına çıkacağız. Bir arada arkeoloji bölümü yapalım. Arkeoloji, sırf arkeoloji için gezintiye çıkalım. Yine bataklıkların üstünden aynı yollardan geçiyorum galiba ama geçerken fark etmemiştim. Ve buranın ardından şöyle uçar iken bir iniş yaptım burada. Kanadımın durumunu falan kontrol ettim ve sonra bir mansion buldum. Şuradan içeri girdim ve bu şekilde temizlemeye başladım. Bayağı bir kırk tane falan zümrüt elde ettik buradan. Aslında bayağı bir elde etmedik. Bir miktar elde ettik. Ama fena da değildi. Çok bir şey çıkmadı ama mansion'dan. Yani değmedi aslında burada bulunmamıza. Buradaki kedi heykelinin falan içini kazıyorum. Belki içinde bloklar vardır diye. Bu yün heykellerin içerisinde elmas bloktur, lapis bloktur falan olabiliyor. Ama kedi heykelinin içinde yokmuş. Buradan merdivenle büyük bir fight dönmüş tekrar. Yani dediğim gibi çok bir şey olmadığı için hızlıca geçiyorum mansion'ı. Hiçbir şey bulamadım çünkü burada. Gereksiz malzemeleri falan da atmışım gördüğünüz gibi. Vex'lerle falan uğraşmışım. Bir heykel daha bulup yine içini kazmışım da bundan da hiçbir şey çıkmamıştı. Bu da tavuk heykeli. Geziyorum şimdi tekrar alt odaya geldik. Üst kattan giriş yapmıştık biliyorsunuz. En alt kata geldik. Burada gizli odaları falan arıyorum. Duvarları falan o yüzden kazıyorum. Vex'lerin olduğu bir alan bulmuşum. Ama yani çok da işime yaramadı. Ama Vex diyorum. Neydi lan onların adı? Eli Eli. Ha bakın. Bu heykelin içinden bir tane lapis bloğu çıktı. Kafasının tam ortasından. Burada şeylerin tarlalarını falan görüyoruz Pillager'ların. Onların demirci odasını falan gördük az önceki yer orasıydı.
Ve artık burada bir şey bulamayacağımı anladıktan sonra kedi heykelinin yanına bir yatak koyup uyuyup uyanıyorum. Ve yine uzaklara doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ve daha sonra biraz daha gezindikten sonra Cherry Grove biyomu buluyorum. Ama <laughs> gördüğünüz gibi sadece üç ağaçtan oluşan minnacık bir yer bulabildim. Bunların büyüklerini, bu yani kocamanlarını bulmak bayağı zor. Gerçekten bu kadar gezindim ve sadece şu kadarcık bir yer bulabildim. Yani ne kadar büyük bir mangrove bulduğumu biliyorsunuz. Ama bulabildiğim Cherry Grove biyomu bu kadancıktı. Daha büyüğünü bulmak istiyorum gerçekten ama bulamadım. Oradan bulduklarımla fidanlarını falan aldım sadece, o kadar. Yine etrafıma bakıyorum. Kar yağdığı için siz göremiyorsunuz ama ben de shader açık olmadığı için oynarken ben görebiliyorum etrafı.
Fellow armsmen, I ask you,
Ve yolculuğa devam ediyoruz.
tonight to break their spine and reclaim what once was mine. Those cravens backstabbed me, deceived me. Never shall I tolerate.
Ve sanırım artık yavaştan sonuna geliyoruz. Aynen.
Let the hunt.
Eşyalarımı suyun içine koydum ve kendimi öldürerek evime geri döndüm. Burada eşyalarımın hepsini geri alıyorum. Ve evet, bu şekilde bitmiş oldu. Bayağı bir gezdik, bayağı bir dolaştık. Mansion falan da bulduk. Güzel oldu. Şimdi ne diyeceksiniz, bunlar niye hala aynı sayıda falan filan? <laughs> Çünkü aslında ben geziyi başlangıcı çekmeden önce çekmiştim. Yani siz bu izlediklerinizi izlemeden önce çekmiştim ben. Öyle bir durum var kısacası. Her neyse. Şimdi gelin neler bulduğumuza bir bakalım. Şurada hepsi. Bu arada benim uzaktan çekimlerden bir tanesi crash verdi. O yüzden şunun içindeki şunları topladığım yerleri görmemiş olabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada işte Cherry Grove'dan topladıklarım var. Bu şekilde. Şunlardan etrafa serpiştiririz belki. Biraz zümrüt bulduk falan, işte bir yeraltı şeyinden. Bunu buldum. Ee, hazine sandığından. Denizin kalbi bulduk bir tane. Sea Pickle toplamışım birazcık, farm olmasına rağmen topladım. Bayağı bir e, mercan topladım. Bir tane Golden Apple'ımız var. Şu Smithing Template buldum. dört tane var bundan da elimizde. Bunları üreteceğiz birazcık. Hatta bunun üretimi nasılmış bir bakalım. Şöyle bir Smithing Template diyelim. Oh evet, bayağı bir elmas harcayacağız. Ama neyse ki bizim neyimiz var? Bolca elmasımız var.
O yüzden onlar işimize yarar. Ha, burada benim bazı şeylerim var işte. Yeni bir tane daha buldum. Bu keçi boynuzundan. Şurada bir tane daha olacaktı. Neredeydi o? Nereye koymuştum ben onu? Bir tane daha olacaktı burada. Aa, burada bir tane de denizin kalbi varmış bakın. Neredeydi o keçi boynuzu ya? Aşağıda mı kaldı? Aşağıya da götürmüş olabilirim onu. Bakalım başka neyimiz varmış? Başka ne bulmuşuz? Ölmeme totemimiz var iki tane. Bir tanesini sol elimde tutuyorum. Bir tane Ender İncisi, Ender İncimiz var burada. Ha, burada ise geriye kalan malzemelerimiz var. Bu benim kendi yediğim Golden Apple aslında. Bu şunun içinde duruyor. Şöyle şuraya geri koyayım. Mansion için almıştım. Daha sonrasında biraz elmas bulmuşuz. Zümrütümüz var bolca Mansion'daki yaratıkları öldürdüğümüz için. Onun dışında da başka bir şeyimiz yok bu şekilde. Ne bulduysak burada. Gayet güzel bir keşif oldu bence. Bir antik şehir bulsaydı çok iyi olurdu ama antik şehir içinde ayrı bir maceraya atılacağım. Onun için de farklı planlarım var. Şunlar benim envanterimde dursalar aslında daha iyi olurlardı. Bu arada artık eski Shulkerbox Tooltip modunu değil de şu an Mini H U D'ınkini kullanıyorum. O da bu şekilde üstüne gelince direkt gösteriyor. Yani bu şekilde güzel bir keşif oldu. Gelin şu smithing template'lerimizi bir hem bir çoğaltmayı deneyelim. Bir çoğaltalım. Başarımı varsa onu alalım. Bir de üstümüzdeki zırhı uygulayalım. Şu anda elimde tek bu var. O yüzden sadece bu zırha, yani sadece bu olduğu için elimde bu zırha bu şekilde uygulayacağız. Ama daha sonra sökülebiliyor mu bilmiyorum. Neyse bir deneriz. Sonuç olarak elimde sadece şu anda bu var ve yani çok fazla batık gemi gezmeme rağmen bulamadım. dört beş tane falan batık, çok fazla da gezmedim aslında. dört beş tane falan gezindim. Ama bulamadım. Belli bir sayıda bu arada şey buldum. Bir sünger avına çıkacağız bir ara. Ee, belli bir sayıda ne buldum? Çok güzel soru. Ne buldum? Cümleleri kurabilsem mi de? Güzel bir sayıda su altı tapınağı buldum. Oraları gezip sünger avına çıkacağız. Biliyorsunuz o alanda sünger çıkıyor. Oradaki süngerleri toplayabilirim. Güzel olur. Şimdi ne yapacaktım ben? Evet, bu smithing template'lerimi aldım. Gidelim. Alt kata inelim. Oradan elmaslarımızı alalım. Elmaslarımızla da şu smithing template'lerimizin sayısını biraz arttıralım. Ya aslında elmasın değeri azalmıştı. Hani yani Netherite'a geçtikten sonra elmasa hiç ihtiyacınız olmuyordu. Ama bu yeni getirdikleri işte bu smithing template'ler sayesinde bayağı bir önemleri arttı. Neredeydi şimdi de bu şey haritası? Crafting table lazım. Şunu çek bakalım. Ortaya yok, şu yukarı şunu koyduk. Ortaya bunu koyuyoruz. Etrafına elmas dönüyoruz. Ver hadi. sekiz tane oldu toplamda. Şunları yerine koyalım. Aslında bir tur daha mı dönsek? Hadi birazcık daha yapalım. Şu elmas blokları da bir elmasa çevirmek istiyorum. Şu dursunlar. Yani aslında üç stack kaldı. Bu kadarlık yeter bence şimdilik. Bunlar da zaten çok değerli oldukları için bu sistemin içine atmayacağım. Burada bayağı bir cam birikmiş. Bayağı bir malzeme birikmiş burada. Ya şunu alsam evet. Ya bu dioritler niye buraya doluyor ya? Hata var bunlarda. Sistemde bozukluk var bu dioritler yüzünden. Dioritler buraya gelmiyor. Elimle koyuyorum her seferinde. Neyse, burayı büyütünce o da düzelecek. Şimdi üstümdeki tüm zırhları bir çıkartayım. Ve şeydeki zırhımı da alayım. Bizim, ha şuradaydı ya. Ben niye gözümün önündeki şeyi görmeyip buraya gittim. Netherite chestplate'i de alayım ve bunları bir güzel. Şimdi bu hangisiymiş öncelikle onu bilmiyorum. Ee, şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya mı koyuyoruz? Aynen. Ee, Malzemeyi şuraya koy. Ha dur. Bu eski şey olduğu için tabii. Ee, kullandığım texture pack eski bir texture pack. O yüzden şey olmuyor. Ne kullanmam gerektiğini, maden olarak ne kullanacağımı bilmiyorum bu arada. Aslında mor bir şeyler yapmak istiyorum. Onun için de amatist lazım. Amatistim yeterince var mı bilmiyorum. O zaman elmasla bir sadece görünüşüne bakacağım. Sonra yukarı çıkıp sandıklarda bir amatistim var mı ona bakmam gerekiyor. Şöyle bakayım. Bu hangisiymiş? Göğüslüğe bakayım. Yani çok da iyi görünmüyor ama amatistle mor bir renkle çok güzel olacağını düşünüyorum. Aslında o kadar şey gezdim. Yağmacı karakolu gezdim. O yağmacı karakollarından yağmacılara özel olan çıksaydı çok hoşuma giderdi. Ama gerçi Warden'ın ya Warden'ınkine benzeyen işte antik şehirlerden çıkan da bayağı güzel. Dediğim gibi bir ya antik şehir bulmanın da tek bir yolu olması çok sıkıntı. Şimdi antik şehirler oyuna eklendi ama çok fazla görmediğimizin için etrafta sanki yok gibiler. Problem de orada başlıyor aslında. Antik şehirlerin olayı şu. Yani eksi elli birinci katmanda kazabildiğiniz kadar kazın diyor adamlar. Yani bakıyorum işte Wiki'ye, Reddit'e falan etrafı sürekli araştırıyorum işte hani antik şehri bulmanın bir yolu eklendi mi oyuna diye. Maalesef hayır. Antik şehir bulmanın hiçbir yolu yok. Amatist shard'ımız bir tane var bu arada. Gerisi yok mu? Bana gerisi lazım. Keşif defterimde vardır belki. Dur. Keşif defterim benim burada mı? Şunların içinde mi? Yok hayır, şalkır, şalkır odasında o. Bir gidelim. Keşif defterimizde yer varsa hemen koordinatlara gidip oradan bir amatist toplayalım. Amatist koordinatımız olması gerekiyordu. Ya bizim madende vardı en azından, öyle hatırlıyorum. Ama olmaya da bilir. Çünkü chunkları biliyorsunuz bayağı yakından sıfırladım bir ara. O da onu yok etmiş de olabilir ama bakacağım yine de. Şalkır odasındaki macera san macera şalkırımı almadan maceraya çıktım. O da bayağı bir sıkıntı çıkartmıştı bana. Bu maden çantası. Heh, yedek malzemeler çantasını almadan oraya git maceraya çıkmam çok kötü oldu gerçekten. Ya bunu almam gerekiyordu yanıma bence. Neyse bakalım keşif defterimizde var mıymış. Şöyle mesela bunların çoğu yok artık bu arada. Burayı da bir düzenleyeceğim bu arada tekrardan. Hani nedir düzenlememe gerek yok. Dünyayı düzenleyeceğim bu yaptığımız keşiflerle beraber. Ee, Okyanus End Portalı, Deep Dark Biyomu, Açelya Ağacı ve Laşkey, Bambu Okyanus Tapınağı. Evet, almamışım koordinatlarını. O zaman iki dakika bulalım hemen. Onu bulmak çok kolay ya. Maden, bizim madene gireceğim. Oradan buluruz hemen. Şunu üstüme giyeyim. Bir madene girelim, hemen buluruz. Biraz amatist toplayalım gidip. Amatist bloğu vardı. Amatist bloğu çevriliyor muydu ya? Neyse. Bulmuşken bulalım. Zaten ihtiyacım var. Şu aşağıda vardı sanki. Aa, yok muymuş burada? Nasıl ya? Vardı diye hatırlıyorum ben burada. E şöyle bakınca gözükmesi gerekiyor aslında yani varsa. Şurada tüf blokları var ama yok, orası değil ya. Burada yok, yukarı çıkalım. Biraz daha ileride bir mağara vardı herhalde, oradaydı. Ya vardı çünkü buralarda bir yerde, onu hatırlıyorum. Ama burada değilmiş. Peki buralarda mı? Biraz daha ilerideydi galiba. Buralarda mıydı? Evet, şurada. Tamam, yerini hatırladık. Hatta benim bir bölümde bunun içine girdiğim bir sahne var. Yalnız o creeper bana doğru gelmezse sevinirim. Hadi bakalım, yaratık avına başladık gene. Millet knockback'i sevmiyor ama ben çok severim. Kılıcımda knockback olmasını. Creeper'ları sizden uzaklaştırdığı için ve yaratıkları daha zor ölüyorsunuz aslında knockback'le. Şuranın içine girsem ben. Siz de gelmeseniz. Lavanın içine düştü salak. Şurayı kapatalım. Keşke yanımda meşale falan da getirseymişim. Her neyse. Şimdi Geldik, biraz amatist toplayalım. Şu olgunlaşmışlardan toplamak istiyorum. Aa tabii bu dur. Bu silk touch'lı olan. Servetli olanı getirmedim mi ben? Puh. Neyse tekrar geleceğiz buraya. Evet, yaratıklar doğmadan geldik şimdi. Hadi kasalım. Kaç tane geldi? Oha. Bir tane kırdım onu. Siz bir şurada dursanıza. Abi servet üç. Oha. on iki tane veriyor servet üçle. Hocam biraz fazla değil mi ya? Ve benim bunun farmını kurmama çok da gerek yok o zaman yani. Şu birliği kırsam peki, hani bir boyutluyu kırsam hiçbir şey vermiyor tabii bundan. Tam olgunlaşmış olması gerekiyor galiba. Şu olgunlaşmış mı? Galiba hayır. Bundan veriyor mu? Bundan da vermiyor. İyi, tam iki tane olgunlaşmış kırdım, otuz üç tane verdi, gidiyorum ben. Daha ne yapacağım burada? Şuradan da girişi varmış bu arada. Geç ben buradan çıkmıştım değil mi? Bu mağara da amma büyükmüş ya. Hocam bura bayağı büyük. Oha, dışarı çıkış var. Buranın üstü neresi? Aa, buradaki sulak alan mı? Benim ev şurada da. Şurada bir tane sulak alan vardı. Burası oraya çıkıyormuş. İyi, hoşmuş, güzelmiş. Hadi içeri girelim. Evet, geldik şimdi. Hadi yapalım. Zırhımı çıkartayım. Ve şunu koyalım. Ardından önce kaskımızla başlayalım. Bakın morluk o kadar güzel duruyor ki Netherite zırhın üstünde. Aldım. Ve başarımızı aldık. Crafting a new look. Evet işte bu. Tamam, göğüslüğümüzü yapalım. Bakın tekstür olarak da üstünde görünüyor. Şöyle bir tam zırhımı giyeyim bir görün. Kanadı çıkartıp da şunu takalım. Evet. Tada. Oğlum çok güzel duruyor ya. Gerçekten. Yani mor çok yakışıyor bu şeye. Netherite zırha. Yani bu şey aslında en iyisi değil bu şey olarak. Yani bu smithing şeylerinden, işte template'lerinden. Ya bu en iyisi değil ama yani bulacağız daha. Bu ilk bulduğum ve başka bulamadım o kadar gezmeme rağmen. Bunda Netherite chest'imde dursa en değerlilerim burada duruyor biliyorsunuz. Şunları da buraya koyayım. Bir de amatist sandığı çekmek lazım buraya. Şuradaki madenlerin yanına da. Oğlum bir duvar maden zaten. Hani çakmak taşı burada bakın. Prismarine tuğla falan var burada. Ya bir duvar maden zaten. Çakmak taşı sığmadığı için o burada duruyor. Kuvars da burada duruyor. O da sığmadı. Yani buraya bir yere amatise de bir şeyler yapmak lazım. Şunlardan bir tanesini değiştirebiliriz aslında. Mesela kırmızı netherite tuğlasıyla netherite tuğla neden birbirinden ayrı duruyor? Burada oo, ben bunları da burada saklıyormuş. Mesela bunlar niye bir arada durmuyorlar? Netherite tuğla burada durur. Kırmızı netherite tuğla... Amatist aynen. Halledeceğiz. Neyse o zaman videoyu bitirelim burada. Şöyle zırhımla beraber. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.